İzmir'e gidip İzmir'de üniversite okumak istiyorum.
Tamam. Peki sence Türkiye'de bir ekonomik kriz var mı?
Evet, var bence. Yani böyle giderse ne olacağını hiç kimse bilmiyor. Mesela yani bir araba almıştık 2 ay önce. Şu an iki katına çıktı. Bu bizim için iyi bir şey değil aslında. Kötü bir şey. Yani sonuçta o araba iki katına çıktı ama biz hani bir kar yapmadık bundan. Sonuçta iki katına artık daha az şey alıyoruz. Bu da bizim için çok sıkıntılı yani ülke için sıkıntılı.
Şimdi doktorlara şiddet söz konusu biliyorsun. 2021'de 1400 tane genç doktor göç etti. Ne düşünüyorsun? Doktorlar haklı mı sence?
Bence haklı, ben de okusam yani eğer yurt dışında çalışma fırsatım varsa giderdim. Çünkü hani burada çalışınca değer görmüyorsun zaten. Aldığın para da hak etmiyorsun açıkçası. Yani çok hani aldığın para değerli değil. Bu yüzden ben de olsam ben de giderdim. Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.